üç, iki, bir.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda bir misafirim var. Hoş geldin ÇÜKÜMEYSA.
Hoş buldum Türkiye.
Bugün sizlerle birlikte tek renk challenge çekeceğiz. Renklerimizi belirleyecek kutu şu anda yanımızda ve e, bu renk bir günümüzü yönetecek. Rümeysa sen ne diyorsun?
Bence olur diyorum. Çok güzel bir gün olacak, eğlenceli.
Peki o zaman videoya geçmeden önce
Like atıp abone olmayı unutmayın.
hadi o zaman videoya geçelim. ÇÜKÜMEYSA sen başla istiyorsan.
Tamam, ben başlayayım. Çeviriyorum. Hadi bakalım.
<gasps> Kırmızı geldi.
Kırmızı.
Allah'ım inşallah bana mavi gelir de.
Öf.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa sen ne kırmızı yiyeceksin? Dur dur onu sonra düşünürüz. Bismillahirrahmanirrahim. <gasps> Mavi geldi. Aman tanrım.
Sen mavi ne yiyeceksin?
Ee... <laughs> Evet o zaman şimdi üstümüzü değiştirmekle başlayalım istiyorsan.
Tamam, başlayalım.
Biz de üstümüzü değiştirip geliyoruz arkadaşlar.
Geldik.
Geldik. Nasıl olmuşuz arkadaşlar?
Abi bunlar kıyafet değil ama işte neyse.
Ben çok acıktım. Bir şeyler mi yesek? Neyse hadi aşağı inelim. Çocuklar bu haliniz ne? Ee, teyze YouTube videosu için tek renk challenge çekiyoruz da o yüzden yaptık. İyi madem.
Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltı yapmak için dışarı çıkıyoruz.
Evet markete geldik.
Evet, hadi bakalım girelim de bir şeyler bakalım kendimize.
Hadi. İlk benim alışverişimi yapalım istiyorsan.
Tamam, ilk sen alışverişini yapalım.
Kenar çekil ki.
Ha, tamam.
Hı. Evet ben mavi olarak buradan hiçbir şey alamıyorum. O yüzden şu tarafa doğru ilerleyeceğim. Hem bir tane Oreo alacağım ama bu Oreo başka bir Oreo. Bir tane lollipop almak istiyorum çünkü neden olmasın. Dondurma, noodle olmazsa olmazım çünkü çok severim. Akşam yemeğine de karides yaparım. Balık çubukları. Ne? Jemmy alayım. İçecek olarak da mavi içecek alıyorum. Bakıyorum burada ne var? Aa, jelibon.
Aa.
Tam ben jelibon da aldım. Tamam şimdi sıra senin alışverişinde. Ben seni akıllı kasada bekliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi ben burada domates almam gerekiyor. Aa, jelibon var. Bu jelibon mu? Herhalde jelibon. Neyse. Aa, cips alabiliyorum. En şanslısı ben oluyorum galiba burada. Bir tane kırmızı içecek alayım. Başka burada daha bir şey yok alabileceğim. Aha, burada reçel alayım sabah kahvaltısına.
Oha, nugget buldum. Akşam yemeğine nugget yapabilirim arkadaşlar. Ondan sonra aha, kırmızı et. İşte bu. Son olarak da jelibon alalım bakalım. Abimin yanına gidebilirim.
Hoş geldin ÇÜKÜMEYSA.
Hoş buldum. Ben de alışverişimi bitirdim. Artık eve gidebilirim.
İşte geldik. Evet arkadaşlar, mutfağımıza geldik. Kahvaltıdan sonra ÇÜKÜMEYSA ile birlikte size bir sürprizimiz var. ÇÜKÜMEYSA sakın sürprizimizi söylemem.
Demeyeceğim.
Şimdi o zaman biz kahvaltılarımızı yapıp gelelim. Ben kahvaltımı seçtim arkadaşlar. Olmazsa olmazım noodle yiyorum.
Arkadaşlar ben de domatesli melemen ve reçelli ekmek yiyeceğim.
O zaman hadi kahvaltılarımızı hazırlayalım. Evet, kahvaltılarımızı hazırladık. Bu arada kahvaltımızı yaptıktan sonra yine dediğim gibi sizi bir sürprize götüreceğiz. Ve ondan sonra challenge yapmaya başlayacağız. Challenge'ımızı da şöyle izah edersek, sizi sürprize götürdükten sonra ÇÜKÜMEYSA ile birbirimize rengimiz hakkında hediyeler alacağız. Hediyelerimizin sayısını da yine çarkı çevireceğiz ve hangi sayı geliyorsa onu yapacağız. O zaman biz bir kahvaltılarımızı yiyelim. Şimdi bulaşıklarımızı makineye atıyoruz ve çıkabiliriz.
Çıkabiliriz. Evet arkadaşlar, size bahsettiğimiz sürpriz yerine geldik. O zaman hadi içeri girelim.
Kolay gelsin. Biz saçımızı boyatmak istiyorduk da.
Peki şuraya oturun, önce saçlarınızı açalım.
ÇÜKÜMEYSA ilk ben oluyorum, haberin olsun. Şöyle geçeyim hemen.
Aynı anda yapabiliriz işlemleri, sorun değil. Tamam, o zaman ben de geçeyim. Oy.
<laughs>
Makasmen, kadın müşterimizle ilgilenelim lütfen.
ÇÜKÜMEYSA bu saçlarımızın hali ne?
Ben civciv mi oldum?
Ben sekizinci sıradaki mavi olanı istiyorum. Wow! ÇÜKÜMEYSA şu halime bak, Şirin Baba'ya döndüm.
Çok komik duruyor.
<laughs> Siz hangi rengi seçmek istiyorsunuz?
Ben Ben de en alt birinci sıradakini istiyorum.
Tamamdır. ÇÜKÜMEYSA biz ne yaptık?
Senin sayende sen buldun bu fikri.
Niye bana suç atıyorsun ya?
E fikri sen buldun.
Neyse ne, biz saçlarımızı geri eski haline getirebiliyor muyuz peki?
Ee, evet getirebiliyorsunuz.
Ha iyi o zaman, tamam. Ee, bugünün sonunda gelsek bir problem olur mu?
Hayır, olmaz.
Tamam, teşekkürler, kolay gelsin.
Evet, çarkı feleğimize geldik. Şimdi bu çarktan bir sayı çevireceğim ve gelen sayıyla Rümeysa'ya o kadar hediye alacağım. Challenge'ımız bu. O zaman ben çevirmeye başladım. İnşallah altı gelmez, bir gelir. <laughs> Hadi güveniyorum çark sana. Hadi hadi. Hayır hayır. Çok fazla sayı geliyor. Olamaz. üç geldi. Benim için sorun değil. üç tane kırmızı hediye bulabilirim umarım.
Evet arkadaşlar, şimdi ben de çarkı çevireceğim. Umarım bana da abim dediği gibi altı gelmez. Çünkü o kadar mavi bulamam diye düşünüyorum. Çevirdim. Allah'ım ne olur. Hadi. Hadi. Hayır.
<laughs> Ne oldu Şikimeysa?
Ne?
<laughs>
Ben altı tane değil. Nereden bulacağım?
Aa, evet. Şimdi o zaman hediye almalarımıza geçelim. Evet, şimdi A V M'ye geldim. Ee, Şükümeysa'ya biraz troll hediyeler almak istiyorum. Çünkü e, hayatımız boyunca kullanacağımız bir hediye olmasın. Öncelikle bir poşetimizi alalım. Tabii ki de mavi poşet ama alacaklarımız kırmızı olacak. Çiçekçiye geldim. Buradan bir tane Şükümeysa'ya <laughs> kırmızı vazo almak istiyorum. Şöyle, ama tabii ki de bunlara hediye paketi yaptıracağım. Bir hediyemiz tamamlandı. Kaldı iki tane hediye. Şimdi iki tane hediyeyi de yukarıdan almak istiyorum. Evet, bir tane oje almak istiyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi kırmızı bir oje. Kaldı son hediyemiz. Son hediyemizi de güzel bir kapanışla yapalım. Kümeysa'ya çok alakasız bir tane arkadaşlar gözlük alacağım. Evet, ben şimdi bunlara hediye paketini yaptırmaya gidiyorum. Ee, üçüncü kattaki havuz kısmında görüşürüz.
Evet arkadaşlar, sıra bende. Bana altı tane çıkmıştı. Ay, poşeti alayım. Bana altı tane çıkmıştı. O yüzden abime mavi hediyeler alacağım. Şimdi arkadaşlar ilk önce abime bir tane çiğ balık almak istiyorum. Biraz komik şeyler alacağım. Buraya gidelim. Burada mavi bir şeyler var mı diye bakıyorum. Şöyle bir bakalım. Burada mavi bir top buldum arkadaşlar. Burada bir şey bulamadım fazla. Evet, şimdi buraya geldik. Burada abime şöyle bir <laughs> oyuncak almak istiyorum. Bence çok tatlı duruyor. Abim sever zaten böyle şeyleri. Burada daha bir şey bulamadım. A V M'ye bir gidelim istiyorum. Hadi o zaman A V M'ye gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi A V M'ye geldim. Arkadaşlar elbise almak istiyorum abime. Burada herhalde şu abime olur diye düşünüyorum. Hemen hediyelerime bakalım. Burada üç tane hediye olmuş. Daha sadece üç tane kaldı. Şöyle. Arkadaşlar şimdi de birinci kata ineceğim.
Evet arkadaşlar, son kez bir de buraya bakmak istiyorum. Burada bir şeyler bulabilirim diye düşünüyorum. Burada da böyle şeyler var. Oha. Arkadaşlar abime küçük bir iyilik yapıp şunu almak istiyorum. Bence çok güzel. Böyle saate falan bakıyorsun. Çok güzel arkadaşlar. Son bir hediyemiz kaldı. Onu da güzel bir şekilde tablet alayım arkadaşlar. Arkadaşlar benim de hediyelerim bitti. Şimdi ben de hediye paketi yaptıracağım. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu tarz içeriklerin daha fazlasının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ederim. Önce sen başla çünkü seninkiler bayağı az.
Ee, tamam o zaman. Bana oje almışsın. Oje severim. Teşekkür ederim ilk önce. Diye sıradakini açalım. Alma amacını sorabilir miyim?
<laughs> Vazo içine çiçek koyarsın, ne var ya?
Tamam aldın da bu ne biçim vazo? İnsan güzel bir vazo alır.
Güzel zaten, sen beğenmiyorsun, Allah Allah.
Neyse. Buna bakalım.
<laughs>
Ya bu ne ya? Ben kör müyüm?
Ay ne alakası var, kırmızı gözlük işte bak.
Ya şuna bak ya.
Çok yakıştı, çok yakıştı.
Cingene benzedim.
<laughs> Ne alaka ya?
Evet, sıra senin hediyelerinde.
Evet, benim hediyelerim kesin bok gibidir. ÇÜKÜMEYSA bu ne?
Hediye canım, balık.
ÇÜKÜMEYSA. Çiğ balık almasaydın, pişmiş alsaydın.
O da bozulurdu vallahi, çiğ daha iyi.
Ah. Teşekkür ederim, aynı bana benziyor <laughs> bu arada. Ben bunu artık odamda e, bir yere, özel bir yere koyacağım. Sıradaki e, ÇÜKÜMEYSA bu crop short yalnız.
Evet, bilerek aldım.
Bu ne?
Çok yakıştı.
ÇÜKÜMEYSA, ÇÜKÜMEYSA. Sıradaki hediye. Aa, gerçekten çok ihtiyacım vardı bir saat, dijital saat. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
<clears throat> Sen şaka yapıyorsun. Tablet mi aldın?
Evet.
Mükemmel. Son hediyemiz. Bu nasıl bir hediye?
Ah!
Ya böyle olur işte. Ben hediyelerimi açıp alıp ufaktan kaçıyorum. <laughs>
Hey, balığı unuttum.